Hikayenin adı, Karanlık Kapı. Anadolu'nun derinliklerinde, unutulmuş bir köy vardı. Haritalarda adı yoktu, yolları zamanla silinmişti. Köyün etrafı sık ağaçlarla çevriliydi ve sis hiç eksik olmazdı. Geceleri buradan geçenler, karanlığın içinde bir şeylerin hareket ettiğini, ağaçların arasında gözlerin onları izlediğini söylerdi. Ama bu köyde yaşayanlar bunları kanıksamıştı. Çünkü çok daha büyük bir korkuları vardı, Şahizer. Kimse onun ne zaman doğduğunu, köye nasıl geldiğini bilmezdi. Kadim zamanlardan beri oradaymış gibi bir havası vardı. Ne yaşlanır, ne de ölürdü. Onun hakkında anlatılan hikayeler köydeki en yaşlıların bile hafızasında yankılanıyordu. Ama hepsinin ortak bir noktası vardı. Şahizer, cinlerle anlaşma yapmıştı. Evinden asla gündüz çıkmazdı. Onun dünyası, gecelerin derinliklerinde başlardı. Gün battığında kulübesinden tuhaf sesler duyulurdu. Bazıları onun ölülerle konuştuğunu, bazıları cinleri çağırdığını, bazıları ise daha büyük, daha karanlık bir varlıkla pazarlık yaptığını söylerdi. Ama kesin olan bir şey vardı, köyde her yıl bir ya da iki genç ortadan kaybolurdu. Ve geri dönen olmamıştı. Köyün gençlerinden biri olan Kemal, bu kaybolmaların ardındaki gerçeği öğrenmeye kararlıydı. Arkadaşları Yusuf ve Hasan ile birlikte, gece yarısı Şahizer'in kulübesine gitmeye karar verdi. Meşalelerini yakıp, ağır adımlarla kulübeye doğru ilerlediler. Oraya yaklaştıkça hava değişmeye başladı. Rüzgar birden kesildi. Ağaçların yaprakları bile kıpırdamıyordu. Kulübenin önüne geldiklerinde, içeriden boğuk bir inilti duyuldu. Ardından fısıltılar, çok fazla fısıltı. Kapıyı yavaşça araladıklarında, içeride olmamaları gereken bir şey gördüler. Şahizer, odanın ortasında çömelmişti. Etrafında titreyen gölgeler vardı. Sanki kulübenin içi, dış dünyadan tamamen kopmuştu. Ama en korkunç olan şey, kadının gözleriydi. Tamamen siyah, dipsiz bir boşluk gibi. Ve o an, Şahizer kafasını onlara çevirdi. Göz göze geldikleri an, üçü de felç olmuş gibi oldular. Birdenbire, kulübede korkunç bir gürültü koptu. Kemal, Yusuf ve Hasan yere düştü, kulübenin duvarları sarsılmaya başladı. Ama gözlerini hareket ettiremiyorlardı. Sadece Şahizer'i izleyebiliyorlardı. Kadın, yavaşça doğruldu ve gülümsedi. Ama bu, insani bir gülümseme değildi. Çenesi gereğinden fazla açılmıştı. Dişleri uzun ve sivriydi. Gözlerinden katran gibi bir sıvı akıyordu. Bir adım attı. Zemin çatladı. Ve sonra, her şey karardı. Kemal, gözlerini açtığında artık kulübede değildi. Etraf tamamen karanlıktı. Havada yanık et ve çürük kokusu vardı. Yere baktığında, ayaklarının altında hareket eden şeyler olduğunu fark etti. Kemik yığınları, parçalanmış eller, hareket eden, canlı gibi kıvranan beden parçaları.
Bir adım attı ve bir şeyin üzerine bastı. Bir yüz, ama insan yüzü değil. Arkadaşlarına seslenmek istedi ama ağzını açtığında boğazından fısıltılar döküldü. Burası onların yeri. Kemal kendi sesiyle konuşmamıştı ama kelimeler onun ağzından çıkmıştı. O anda, gölgelerin içinde bir çift göz açıldı. Kırmızı, ışıldayan gözler ve aniden, çığlıklar yükseldi. Her yerden ve her yandan. Arkadaşları nerede olduğunu bilmiyordu ama burada yalnız olmadığını da hissediyordu. Birden, karanlığın içinden uzun, kemikli eller ona doğru uzandı. Tırnakları bıçak gibiydi. Bir el, yüzünü kavradı. Ve işte o anda, bir fısıltı duydu. Kurbanlar getir, yoksa burada kalırsın. Ve sonra, her şey yine karardı. Sabah olduğunda, köylüler kulübenin kapısını açık buldular. Kemal içerideydi. Ama Yusuf ve Hasan yoktu. Kemal yere çökmüş, gözlerini tavana dikmişti. Konuşmuyordu. Gözleri simsiyah olmuştu. O günden sonra, Kemal'in hiçbir şeyi eskisi gibi olmadı. Konuşmayı bıraktı. Gece olduğunda, kulübenin önüne gidip toprağa bir şeyler fısıldıyordu. Ve en kötüsü, köyde daha fazla insan kaybolmaya başladı. Ama artık bir fark vardı. Kaybolan herkes, bir süre sonra geri geliyordu. Ama onlar da artık insan değildi. Köydeki insanlar, bir gece Kemal'i izlemeye karar verdiler. Meşalelerle, tüfeklerle onun peşine düştüler. Onu eski mezarlıkta bir mezarın başında diz çökmüş halde buldular. Ona yaklaştıklarında, o korkunç gülümsemeyi gördüler. Sonra toprak titremeye başladı. Mezar açıldı. İçinden Şahizer çıktı. Ama o artık bir insan değildi. Gözleri hiç kapanmayan bir boşluktu. Derisi çürümüş, tırnakları bıçak gibi uzamıştı. Ve fısıldadı. Kapıyı açtım, artık burası onların. O gece, köy yok oldu. Yıllar sonra, o bölgeye gidenler, hiçbir şey bulamadı. Sadece eski, çürümüş bir kulübenin duvarında yazılı bir cümle vardı. Kapı açıldı, geri dönüş yok. Son.